Microhome ev nedir? Biraz anlatabilir misiniz?
Microhome evler, kompakt, sürdürülebilir, taşınabilir ve depreme karşı dayanıklı olarak tasarlanan modern çözüm konutlarıdır. Sayem Nest Yapı olarak bu evleri akıllı ev teknolojileriyle donatarak modern yaşamın gereksinimlerine uygun hale getiriyoruz.
Tiny House ya da prefabrik evden farkı nedir?
Ürünümüz direkt olarak tekerlekli veya taşınabilir bir hareket sistemine sahip olmadığından Tiny House statüsünde değildir. Ayrıca evin yapımında kullandığımız ağır çelik malzemeler, yalıtım sistemleri, tüm üretim sürecinin fabrika içerisinde gerçekleştirilmesi, taşınabilirlik özellikleri de dikkate alındığında prefabrik kategorisine de girmemektedir.
Evlerin enerji verimliliği hakkında bilgi verir misiniz?
Evlerimiz yüksek enerji verimliliği sağlayan malzemelerle donatılmıştır. Evlerimizin dış cephesi ve çatısı yüksek izolasyonlu malzemelerle kaplanmıştır. Bu sayede ısı ve dolayısıyla enerji kaybı minimuma indirilir. Ayrıca evlerde enerji tasarrufunu artıran aydınlatma sistemleri ve çevre dostu enerji kaynaklarına yönelik opsiyonel sistemler de mevcuttur. Bu sayede enerji maliyetleri düşerken çevreye olan etki de en aza indirilmiş olur.